İstanbul'un birçok simgesi var. Biri de Üsküdar'daki Kuşkonmaz Camii. Mimar Sinan eseri caminin özelliği isminden de anlaşılıyor. Kubbesine kuş konmuyor. Peki bu nasıl oluyor? Cevabı haberimizde.
Şemsi Ahmet Paşa Camii bin beş yüz seksen tarihinde Sokullu Mehmet Paşa'dan hemen sonra sadrazam olan meşhur Şemsi Ahmet Paşa ya da bilinen adıyla Şemsi Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılıyor.
İstanbul Boğazı'nda bir yalı camisi, Şemsi Ahmet Paşa Camii, Üsküdar'ın simgelerinden. Onu diğer camilerden farklı kılan kuş konmaması.
Mimar Sinan bu camiyi yaklaşık yüz yaşında yaptı.
Şemsi Ahmet Paşa Camii halk arasında bilinen adıyla Kuşkonmaz Camii bin beş yüz seksen yılında Mimar Sinan tarafından inşa edilen ve ustalık eserleri arasında yer alan cami eşsiz bir özelliğe sahip. Etrafında yüzlerce kuş uçuyor ancak tam altı yüz kırk bir yıldır ne minaresine ne de kubbesine konmuyor.
Camiye kuşların konmamasının sebebi hem caminin altından geçen su kanallarının oluşturduğu titreşim ve üzerindeki kesişen rüzgarlar. Ses titreşimi hayvanı rahatsız ediyor.
Gerçekten de caminin üzerine kuş konmuyor. Uzmanlar çağ ötesi matematik hesaplamaları ile inşa edildiğini söylüyor.
Ufacık cami aslında mimari olarak bizim bütün İslam sanatının bütün dehasını barındırır.
Caminin hikayesi Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa'nın cami yaptırması ve Şemsi Ahmet Paşa'yı davetiyle başlıyor.
Şemsi Paşa'nın Sokullu'yu kıskandığı söylenir tarihte. Kendisi camide bir kusur arıyor ve bu kusur bulamıyor aslında, çünkü o da bir Mimar Sinan eseri ve gayet güzel. Dolayısıyla baktığında kubbenin üzerinde kuşların konduğunu görünce çok güzel cami yaptırmışsın ama bak üzerine affedersiniz kuşlar pisliyor şeklinde bir söz söylemiş. Şemsi Paşa sadrazam olduğunda e artık buyurun siz bir cami yaptırın ama üzerine kuşlar pislemesin, kuşlar konmasın diye ahaliden tepki gelmiş. Sonra da Mimar Sinan'ı çağırmış ve demiş ki bana öyle bir cami yap ki caminin üzerine kubbesine kuşlar konmasın.
Kuşkonmaz Camii denize sıfır. Dalgalar asırlardır temellerini dövüyor ama sapasağlam. Mimar Sinan'ın mimari dehası işte burada devreye giriyor.
Kuşkonmaz Camii'nin başka bir özelliği ise mihrabındaki işte bu sütunlar. Sütunların dönmesi caminin sağlamlığını gösteriyor. Yukarıdan bir baskı olup olmadığı, zeminde bir kaymanın olup olmadığı işte dönen bu sütunlardan anlaşılıyor.
Mimar Sinan'ın en küçük camii ama Mimar Sinan'ın yaptığı en güzel cami olarak kabul edilir bu cami.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.